Tekno Gamer'dan hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck serimizle beraberim. Evet arkadaşlar, uzun bir aradır ki e, Euro Truck serimiz gelemiyordu. E, bunun nedeni direksiyonum yoktu. E, Tolga arkadaşımdan direksiyonumu aldım. E, ve arkadaşlar e, serilerimiz gelecek arkadaşlar, Euro Truck serimiz. E, bugünden itibaren arkadaşlar e, en az pazar pazar gününe kadar e, en az yani her gün video gelecek arkadaşlar. Yarın belki iki e, video gelebilir. E, çünkü arkadaşlar çünkü ben e, pazar günün e, pazar gününden sonra ne yazık ki e, oyun videosu gelemeyecek. Gelmemesinin sebebi arkadaşlar çünkü e, ben e, genellikle e, sömestr tatillerinde, tabii ki de cuma günü karneler alınıyor, sömestr tatiline gidiyoruz. E, sömestr tatilinde e, biz genellikle Bursa'ya gidiyoruz ve Bursa'da e, büyük ihtimal genellikle modern yok gittiğimde. E, galiba bu sene e, galiba taktırmış olabilirler, modern almış olabilirler. Bunun için e, hiçbir bilgim yok yani, ama eğer pazar gününden sonra kanala biraz ara verebilirim videoda. Şimdi oyuna gelirsek yeni bir profil oluşturacağız. E, yine e, Euro Truck serimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, P E S iki bin on altı serimiz ne yazık ki e, gelemeyecek arkadaşlar. Çünkü oyunu açtığımda e, hata veriyor. E, bu hatanın çok yani nedenleri var. E, yani ne yazık ki bu hatalar, yani bu bir hata, yani çözümleri var. Ama ne yazık ki yani e, hepsini dedim ama olmadı. E, şimdi P E S iki bin on altı yerine de e, P E S Pack serisine tekrar başlayabilirim. Şimdi e, Euro Truck'ta yeni bir tane profil oluşturacağız dedik. Hemen oluşturalım. Taha Emir diye oluşturduk. Hemen benim klasik resimlerimden. Evet, arabamız, arabamız bu. Şirket logomuz bu. Evet. Şirketimizin ismi, ben Sivas Zaralıyım. Ben Zara yapacağım. Zara. Sivas Zaralıyım. Evet, kontrollerden hemen direksiyonumuzu seçelim. Şunu biraz kısarsın daha iyi. Tamam. Evet, şu an e, hiçbir sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Evet, başlıyoruz. Şu anda e, genellikle yeni kardeş kanalımız yok. E, şu an kardeş kanalımız yok. Ben Almanya'da süreceğim. E, bakalım. Hamburg, Hannover almış.
Dortmund'u sürelim ya. Dortmund iyidir. Eğitim bölümüne girmeyeceğim. Ee, genel uzun bir zamandır ki ne yazık ki e, direksiyonumu e, kullanamıyorum. Yani hiçbir pratik de yapmadım şu an. Neredeyse bir iki aydır ki direksiyon bende değil ne yazık ki. Şu an hiçbir pratik yapmadım. E, hata yapma olasılığım yüzde seksen diyebilirim. Yani kısa ve net. E, bilmiyorum. Yani hiç deneme falan yapmadım. Yani direksiyon alınca yani ilk aklıma gelen şey yani oyun videosu çekmek Euro Truck'ta. Allah'ın izniyle her gün Euro Truck videosu gelecek. Outlast serimize de devam edeceğiz. Ee, bir seri daha yapacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi bir saat altı dakikalık bir yolculuğumuz var. Evet, ben hemen şuradan ayarları da yapmam lazım çünkü seçeneklerden. Şu klavye ayarlarını falan ve falan bu ayarları yapayım. Sağ sinyal, aynen falan, bunları yapmak lazım. Tamam, yaptık. Sürü. Evet, başlayalım yolculuğumuza. Evet, başladık bakalım. Aman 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 aman, daha bismillah. Bismillah. <laughs> Daha yeni başladık, hemen de kazamızı yaptık ne yazık ki. Hayırlısı diyelim. Her işte bir hayır vardır diyebiliriz. Evet, vitesini arttırdık. Hadi bakalım hayırlısı. İlk kazamızı yaptık hemen. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bir şey olmamış gibi devam edeceğiz. Evet. Sağlam bir dönüşümüz olacak. Haydi bakalım. Tamamdır. Evet, biraz kanal hakkında konuşursam e, kanalımız şu an iyi durumda. Allah'ın izniyle seksen üç abone. Ee, İnşallah bu videodan sonra Allah'ın izniyle birkaç abone daha gelebilecek diye düşünüyorum. Genellikle zaten benim kanalımda e, her video attığımda e, birkaç abone geliyor. Bu beni çok sevindiriyor. E, ciddi araştırmalarıma göre en az iki günde bir, yani iki günde yani iki video atılır ise YouTube e, genellikle bu kanalı reklamlan, reklamlaştırıyormuş. Yani videoları falan yani ilk kendi YouTube ana sayfasına e, yani getirtiyormuş. Yani bu özellik değilmiş. Yani tabi görüntülenme sayısını da bakıyorlar yani. E, gerçekten yani bu özelliğin gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Ben de yani e, bakalım İnşallah videolar çekeceğiz. Tekrardan kanala yani geri dönmek güzel oldu.
Evet, söylediğim gibi futbol konuşursak ee, yani bugün geçen günde Beşiktaş maçı vardı. E, maç ertelendi. Bugün de Fenerbahçe'nin maçı var. Şu an e, hiçbir bilgim yok. Hatta maç yani son dakikalarda bile diyebilirim. Okullar tatil. Zaten tatil olmasa da gitmeyeceğim. Hani yoklama alınıyor mu genelde yani e, e-okul kapalı olduğu için yansımayacak. Hani bu yüzden e, gitmeyeceğim. Yani okula yani bilmiyorum yani zaten üniteleri de bitirdik, sınavları da bitirdik. Hani gitsem de yani en fazla yani beş on kişidir diyebilirim. Yani inşallah yani derslerimi yiyeyim Allah'ın izniyle. Teşekküre zorladık. Allah'ın izniyle alacağız. Evet, Eray arkadaş e, bana e, Facebook'tan mesaj yollamışsınız arkadaşlar. Eray arkadaşımla barıştınız mı falan diye. E, barıştık arkadaşlar, yani bizim yani en fazla yani küs olmamızın günü yani en fazla iki gün biz e, küs olabiliriz. Yani üçüncü günde yani mutlak yani yani görüşürüz, barışırız, yani hiçbir sıkıntımız yok. Tekrardan konuştuk, hallettik. E, şöyle bir yorum da e, at, yani yorum değil yani mesaj da attınız hatta doğrusu. Ne yazık ki e, Mehmet Şentürkler falan yine kanala e, bana beni arıyorlar ama ben hani hiç kulak asmıyorum yani beni ilgilendirmiyor. E, yani mesajlarınız geliyor. E, hatta Eray Taha kanala alma gibi durum ol yani şey etmişsiniz yani kanala geri dönme yani e, Tekno Gamer'a geri dönmesi için söylemişsiniz yani gelmesini istemişsiniz ama e, Eray arkadaşım şu an e, ne yazık ki e, kanallarla pek uğraşacak durumda değil. Şu an tek düşündüğü şey e, arkadaşımın e, PlayStation üç alması. Allah'ın izniyle e, PlayStation üçü alacak yani dostum. Yani kaç yıldır ki belki kaç yani yıllardır ki yani bunu hayal ediyor. E, ben de yani inşallah bu yaz ya da en kısa zaman içerisinde PlayStation üç alıp Capture kartı da alıp arkadaşlar ben de e, W W E iki K on altı yazın tabi. W W E iki K on altı, FIFA on altı e, böyle güzel seriler yapacağım yazın. Yani bu yaz benim için e, çok güzel geçeceğini söyleyebilirim. E, ilk yani bu kanalı açtığım zaman Ağustos'tu yani ben belki daha zamanında açsaydım belki. Yani daha yani çok yani güzel şeyler yani güzel seriler yapabilirdim. E, ne yazık ki şu an kıştayız. Kar. Yani Ama yaz geldiğinde yani bu kanal yani gerçekten çok büyük büyüyeceğini düşünüyorum. Allah'ın izniyle yüz aboneye de yaklaştık. Ee, yüz aboneye de özel bir videomuz olacak. Hiç merak etmeyiniz. yüz aboneye de özel bir videomuz olacak. Ee, hatta Eray arkadaşımla şunu düşünüyoruz. Ee, bir tane tam bizim şu yakınlarımızda, tam bizim yakınımızda, e, evimize bir tane e, şey var. E, neydi? E, boş ev yani e, harabe. O harabe eve gitmeyi düşünüyoruz doğrusu. Olmadı e, oraya gidemez isek biraz ciddi bir korkunçluk olursa yani bütün yani ne kadar arkadaşımız varsa e, tabii ki de herkesin bildiği Facebook'larda hatta e, videolarını gördüğümüz lanetli ev gitmek istiyoruz ama bayağı bir kalabalık gideceğiz, en az bir on kişi falan gideceğiz yani hem benim sınıf arkadaşlarım falan e, hem de Eray arkadaşımın sınıf arkadaşları falan. Yani bayağı bir kalabalık gideceğiz yani hem böyle korkmamak falan için. Yani korkmamak falan için yani gitmemiz gitmeyi düşünüyoruz. Ee, evet, işi de tamamladık. Mükemmel geçti. Benim için güzel geçti. Yani kazamız yok. E, ne yazık ki oyuna başlarken ki e, küçük bir e, bir yere daldık ne yazık ki. E, yani gerekli bir sıkıntımız yok şu an. Evet arkadaşlar, benim için gerçekten de eğlenceli oldu. Yani konuştum, sohbet ettik diyebiliriz. Ee, canlı yayın da yapmayı düşünüyorum live olarak. Ee, bunu PlayStation üç aldığı zaman doğrusu yapmayı planlıyorum. Ee, Capture Card'da aldığım süreyle. Ee, neyse arkadaşlar, ben burada e, kaydı sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.